Merhaba Sabah Soba ailesi, bugün yeni ürünümüz P L T sıfır bir Cam Borulu Pelet Sobamızı tanıtmak istiyorum. Kafelerinizde, restoranlarınızda ve bahçelerinizde misafirlerinizi sıcak ve davetkar bir atmosferde ağırlamanın yeni yolu P L T sıfır bir Cam Borulu Pelet Soba modern bir tasarıma sahiptir. Tamamen sacdan imal edilmiş ve dikkatle emaye kaplanmış olan P L T sıfır bir, uzun süreli kullanım için idealdir. Geniş yedi kilogramlık pelet haznesi, sobanızın uzun saatler boyunca kesintisiz ısı sağlamasını sağlar. Tam doldurulduğunda, soba yaklaşık dört saat boyunca çalışır. Yanış hızı düştüğünde arka ızgarasını kanca yardımı ile ileri geri bir iki kere hareket ettirmeniz yeterlidir, sobanızın yanış verimi eski seviyesine çok kısa sürede gelecektir. Ürünümüz hakkında daha fazla bilgi için w w w nokta sabah sobaları nokta com nokta t r sayfamızı ziyaret edebilir ya da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürünün kullanımı ile ilgili detaylı videomuz açıklamalarda mevcut. İyi günlerde sağlıkla kullanmanız ümidiyle. Hoşça kalın.